Heh, gel canım gel.
Ay, hadi kızlar çabuk olun. Çabuk olun çocuklar.
Aa, program başlamış bile.
Gel gel, gel yavrum.
Parayı verdiniz mi?
Ben verdim verdim.
İyi, sonra ödeşiriz, unutturma bana ha.
Bu çok
Ay bir erkek olduğumuzu anlarlarsa yandık.
Kim anlayacak lan,
Sıkma canını, kırk yıllık kadından daha güzel.
Sabahtan gördüm seni, çok beyaz geldin bana, konakta mı büyüdün? Oy oy Eminem, güneş camlamış sana, güneş camlamış sana. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana sarılayım, oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Bir kurşun atacağım belindeki kuşağa, aman verdi seni, oy oy Eminem, benim gibi uşağa, benim gibi uşağa. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler, oy sana sarılayım, oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler, oy sana sarılayım, oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, güzellikler?
nedir bu Vallahi öyle.
İdare ettik ama değil mi?
Ay çok eğlenceli oluyormuş bu kadınlarla birlikte.
Bari bir kere de kadınlar hamamına gidelim.
Aa, yok artık, o kadar da uzun boylu değil.
Niye canım, neyimiz eksik? Ayrımız gayrımız mı var?
Sevgili misafirler, gazinomuz şahane kadın Şuh'tan söz Alev Deniz'i iftiharla sunar.
Şaban, dansöz çıkıyor, dansöz, dansöz.
Allah! Tutma beni Ali, ben dansöze dayanamam.
Sakin ol Şaban. Şaban sen kadınsın, unutma.
Öyle mi?
Hadi kızım sen de oyna bak. Hadi kızım sen de oyna bak. Kızım oyna dedim. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım.
Hadi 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 gel hadi gel hadi gel.
Vallahi olur mu? Aa, olmaz. Ben bilmem canım. Ben bilmem canım. Vallahi hadi neyse. Vallahi bak. Sen kıvırtamıyorsun.
Aa niye bak şuraya bak nasıl vuruyorum bak. Ah, ah.
Ben senden iyi kıvırırım.
Aman Şaban Bey, meğer siz neymişsiniz?
Antrenmanlıyım. Her sabah televizyonun karşısında aerobik çalışıyorum.
Sahi mi? Ay ne olur bizi de çalıştırsanıza.
Hadi al bakalım.
Yarın sabah evde büyük aerobik partisi var.
Ha, tamam, tamam,
Tamam mı? Hepiniz davetlisiniz.
Vallahi geliriz vallahi.
Patron çalışmalarımdan çok memnun. Maaşıma da zam yapacak.
Oh ne güzel.
Yarın da bayram tatili.
Sen doğru at yarışlarına. Bıktım senin bu at yarışı merakından.
Abartıyorsun Şaban. Alt tarafı haftada bir gün.
O bir günde ne paralar gidiyor. Atları sen doyuruyorsun vallahi.
Boğazınızdan mı kesiyorum? Bir eksiğiniz mi var? Sizden bir şey esirgiyor muyum? Ufacık bir zevkim için bu kadar laf edilir mi? Ben senin konkenine karışıyor muyum?
Aa peki peki sustum ah. Hiç değilse haftanın bir tatil günü karı koca baş başa evde otursak olmaz mı?
Olmaz. Yarın patronun evinde parti var. Oraya gideceğiz.
Yeni bir parti mi kuruluyor? Yoksa sen mi başkan olacaksın?
O da nereden çıktı?
E şimdi hatunlar başkan oluyor. Raşo, şimdi de Neco, sonra Nazo. Ama ben oyumu sana veririm, merak etme.
Şaban, saçmalama! Yarın patronun davetine gideceğiz!
Çok yorgunum vallahi. Sen yalnız git. Hem giyecek bir şeyim yok.
Hmm, olur mu hiç? Karının hatırı yok mu? Hadi beni kırma canım kocacığım.
Aa vallahi.
Hmm.
Aa, olmaz.
Yo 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 yo.
Aa. Madem o kadar ısrar ediyorsun, gideriz, ne yapalım?
Ay aslan kocacığım benim.
Ay ben yarın ne giyeceğim şimdi?